Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Kaptan Tsubasa Ace'de yeni bir haberlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yani transfer haberleriyle. Ee, karşınızda Kojiro Hyuga geliyor, Altına geliyor ve yalnız geliyor arkadaşlar. Biraz şaşırdım daha doğrusu yalnız gelmesine. sekiz Ağustos'ta gelecek, on beş Ağustos'ta gidecek arkadaşlar. Ee, Forvet zaten bunların hepsini biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Hyuga'nın ne tür bir e, oyuncu olduğunu biliyorsunuzdur. Ama yalnız gelmesi beni biraz şaşırttı tekrardan söyleyecek olursam. Ee, ama belki yanına birisi de gelebilir arkadaşlar. Yani belki de Dena bir, biraz bize sürpriz yapabilir yani. Ferreri'yi getirebilir belki. Yeni oyuncu gelebilir. Yani uzun zamandır yeni oyuncu gelmiyor. Belki altın yerine kırmızı ge- gelebilir. Son saniyelerde değiştirebilirler bu transferi. Belki trans gelecek olan transfer bu olmayabilir ama e, yalnız da gelebilir. Yani bu şekilde transferi bize getirebilirler. Ama ben yalnız yerine yeni oyuncunun artık gelmesini istiyorum. Son saniyelerde bir değişiklik olmasını ve Hyuga'yla Hyuga'yı kırmızı getirip Ferreri'yi de yanında getirmesini daha çok istiyorum arkadaşlar. Ferreri bu arada o da kırmızı bir oyuncu olarak gelir. İki farklı top kapma skill'i. Sonra uzun pas. Ee, sonra bir de top sürmesi vardı arkadaşlar. Pasif de gelebilir. Yani skill'leri bu şekilde olabilir Ferreri gelirse de. Ee, şu anda Hyuga geliyor arkadaşlar. Yani Hyuga gelme ihtimali var gibi gözüküyor. Ama değiştirebilirler arkadaşlar. C S O'da falan gelebilirmiş. Yani paketin içinde bunlar da olabilirmiş. Neyse, fazla bakacak bir şey yok. Video kısa bir video arkadaşlar. Şu anlık videonun kapanışına geçebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz transfer video için like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz istiyorsanız. Yani bildirim zilini açarsanız videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Sonraki acı videomda görüşene dek hoşçakalın, bay bay.